Bugün Muhtarlar Günü. Her gün sizler vatandaşımız için taleplerini, isteklerini yetkili makamlara, mümkünse kendi başınıza, aşıyorsa da yetkili makamlara iletme noktasında gayret ediyorsunuz. Ama bugün sizin gününüz. Tekrar Muhtarlar Günümüz kutlu olsun. Tabii ki muhtarlar bizim yol arkadaşımız. Birlikte çalıştığımız ve birlikte hizmet ettiğimiz yol arkadaşlarımız. Çünkü mahallesinde muhtarın ilk başvurulacak yer, vatandaşımızın ilk derdini aktardığı yer, talebini ilk aktardığı yer. Bu dünya biliyorsunuz geçtiğimiz dünya, önemli olan geride iz bırakmaktır, eser bırakmaktır, gök kubbede hoş bir seda bırakmaktır.
Vatandaşlarımızın devletle ilk temas noktası siz muhtarlarımızdır. İlk kapısı çalınan, başı sıkıntıya düşen, hizmet bekleyen, beklenilen bu hizmeti bizlere aktarılması talep edilen ilk kişiler sizlersiniz. Onun için bizim Türk idare sisteminde muhtarlarımızın yapmış olduğu görev bambaşka bir anlam ifade ediyor.